Nasıl başlayalım ya? Önce kimden kendini tanıtsın? İsterseniz önce ben kendimi tanıtayım. Ben motosikletli bir çocuğum. Kaskımı mutlaka her zaman takarım. Motosikletimi kontrol ettiririm ve asla çok hız yapmam. Woo! Ben kimim? Ben kimim biliyor musunuz siz çocuklar? Ben bir helikopterim. Oo, yangınlarda gelirim. Buradaki pervanemi ve buradaki pervanemi döndürerek bütün yangınlara yardım ederim. Oo, çok tatlıyım değil mi? Turuncu tekerleklerim de var. Şimdi size hangi arkadaşımı göstereceğim bilmiyorsunuz. Çok tatlı bir, bir kamyon. Kaskını o da takmış. İş, iş kazalarını önlemek için kaskımızı takıyoruz. Burada bir dorse. Dorsemiz çok tatlı ve pırt diye açılıyor. Tekerleklerim de turuncu ve çok tatlıyım. Hmm. Sıradaki arkadaşım geliyor. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne biçim araba? Gözleri yamulmuş. Hmm, hiç beğenmedim bunu. Başka araba gelsin. Bir forklift geldi. Çok üzgün. Neden ağlıyor? Bilmiyorum. Forkliftin burası iniyor mu? İnmiyor. Hmm, çok güzel. Üstünde forklift yazıyor. Arkada camı yok. Hmm, bakalım yeni arkadaşımız geliyor. Bu bir ne? Bu bir kepçe. Hmm, kepçesi kımıldıyor. Yeşil bir renkte ve çok güzel. Gri tekerlekleri var. Oo, hmm, çok tatlı. Senin adın ne? Kepçe. Bu ne ya? Kendini araba zanneden bir ördek. Bakalım. Ay, buradan da gitti buradan. Düşme düşme. Bakalım. Yanakları çok tatlı. Gözleri kocaman. Sizi de pat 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 yapabilir. Bir de yeşil papyon takmış. Bize hangi arkadaşını göstereceksin ördek? Hmm, size bir askeri uçağı gösterecek. Bu askeri uçak ne işe yarıyor? Askerleri taşıyor değil mi? Bakalım. Hmm, tekerlekleri siyah. Bu bir jet. Asker jeti. Çok havalı, çok. Hmm, sırada, sırada bir yeşil helikopter. Yeşil helikopter pervanesiyle mi uçuyor? Hmm, evet, altında üç tane tekerleği var. Arkasında pervanesi yok. Bu kim? Bunu tanıyor musunuz? Thomas ve arkadaşlarının helikopteri. Bunun adı Harold. Harold çok havalı. Yukarıdan geçerek buradaki kancasıyla Thomas ve arkadaşlarındaki Thomas'ı mesela ya da Diesel'ı kurtarıyor.
Diye uçarak götürüyor. Bu ne? Bu ne bu? Bu araba değil bu. Bu bir araba değil. Bu bir sarı ve korkunç tepesinde bir şey olan bir... Bu ne? Çocuklar bu ne? Çocuklar bu tavuk mu? Ördek mi? Çok korkunç spiral gibi ayakları var. Sırada sırada bir bir çok güzel bir jip. Mavi jip. Mavi jip çok güzel. Oo, çok havalı. Hmm, çok havalı. Adı mavi jipmiş. Mavi gözleri olan üstünde bir sinyali. Nesi bu? Lulu yapan bir yeri değil mi? Çok tatlı. Sırada kim var? Sırada bir balık var. Bu balık. Balık ne ya? Bu araba değil ki çocuklar ya. Arabaları tanıyamadık. Bu balığa denk geldik. Olsun. Böyle yaparken kollarını mı açıyor? Açmıyor. Bir işe yaramıyormuş. Sırada sarı araba var. Sarı arabanın önündeki camını koparmışız. Artık bir araba değil. Önünü göremiyor. Uçsun gitsin. Burada bir polis kurtarıcısı. Polis kurtaran değil mi? Polis itfaiyesi. Polis itfaiyesi geliyor buradaki yerine. Ağaçlardaki mahsur kalmış küçük kedileri kurtarıyor. Bence çok tatlı. Oo, buraya da bir tane yine kaskını takmış. Çok tatlı bir ne işe yarayan? Ha, çekicisi olan bir araba. Turuncu tekerlekleri var. Burada gitmiyor. Sırada. Merhaba. Ya sen araba değilsin. Çık buradan. Ben bir arabayım. Hayır değilsin. Ya bizi kandırma. Git buradan. Merhaba, merhaba, merhaba.